Hakkari Milletvekili Sayın Öznur Bartın. Efendim, bir dakika, bir dakika. Buyurun yerinizden konuşun, açın Ağbaba'nın, bir dakika.
Sayın Başkan, ben Sanayi Bakanımızı kutluyorum. TOGG'la övündü. Mustafa Varank buradan bilmiyorum. Geçen yıl Mustafa Varank buraya TOGG'la gelmişti. Tebrik ediyorum. Ancak plan bütçe görüşmelerine Sayın Sanayi Bakanı Mercedes'te geldi, TOGG'a binemedi. TOGG'a binen üç bakan var. Enerji Bakanı, Aile Bakanı, Ulaştırma Bakanı, yerli ve milliler, yerli ve milliler. Diyanet İşleri Başkanı A sekize biniyor. TOGG'a binmiyor. Sizi kınıyorum, kınıyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Öznur Bartın buyurun. Kürsüde hatip var lütfen. Kürsüde hatip var buyurun. Ar arkadaşlar kürsüde hatip var. Arkadaşlar kürsüde hatip var. Arkadaşlar kürsüde hatip var. Bir durun ya. Allah Allah. Buyurun. Vallahi buna vuracağım ha, böyle çekmeyin adamın kafasını. Kafa beyin koymadınız ya.
Başkanım tekrardan başlatabilir misin?
Buyurun efendim.
Sayın Başkan.